Son sayfası bilmem neden koparılmış.
Bazen de kader ağlarını örer. Başkalarının beyaz yalanları sizin de kaderinizi çizer.
Çok aradım bu sayfayı, yazık hiç gören olmamış.
Bizim mahallemiz küçük, günlerimiz birbirine denktir. Hayatımızda sürprizlere pek yer yoktur diye düşünürdük hep. O güne kadar. O gün masum yalanlarıyla gelip masaya sıkışan iki misafirin ileride dünyamızda giderek büyüyeceğini nereden bilebilirdik?
Sen hep vardın, hep var olacaksın.
Çatı Katı Aşk 9 Temmuz Perşembe akşamı Kanal D'de başlıyor.